Merhaba arkadaşlar.
Taylan ve Prenses Melisa'nın dünyasına hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz anne?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Niye oğlum? Evet, hava çok sıcak.
Keyifler nasıl arkadaşlar orada? Oh şey.
<laughs> Keyifler güzel, güzel.
Ay okulum da.
Bir tane daha yeni videomuza hoş geldiniz.
Ben kazanacağım zaten.
Tamam kızım. Şimdi ne çekiyoruz?
Hulahoop çevirme videosu.
Evet, Hulahoop çevirme challenge. Benim oğlumun yüzünden de göründüğü gibi hiç hoşuna gitmiyor.
Ağlayacak. O zaten değil.
Çünkü evimizdeki en iyi çeviren hula hoops'u Melisa çeviriyor. Evet, bu videomuzda 3 defa çevrilecek. Melisa tamam, anladım. <laughs> 3 defa hula hoop çevrilecek. 3 tanesini tutturana da ne ödül var?
Dondurma.
Dondurma.
Lego ödülü olabilir mi anne?
Lego ödülü.
Ha baba Lego aldırmak için.
Allah babaya söyleriz, baba alır sana. <laughs> Hadi başlayalım. İlk başta kim başlayacak?
Ben
Sen. Tamam. Bir dakika, nasıl yapayım?
sayacağım.
Bir dakikalık mı yoksa 30 saniye mi? Nasıl yapalım?
30. 30.
30.
30 saniye boyunca mı?
Evet, 30'dan ben 3 saniye çeviremem.
Tamam. <laughs> Yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Oo, maşallah. Artist artist.
Dokunmak yok.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38,
<laughs> Evet. Melisa uzatmalara gidiyor.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47,
Ben kazanacağım.
50'de durabilirsin Melisa.
48, 49, 51, 52, 53, 54,
50. Tamam. Dur aşkım.
Yok.
55, 56,
Akşama kadar burada oluruz ama.
Yok.
<laughs>
57, 58, 59, 1. Tamam artık yeter. Bir dakika oldu.
Bir dakika. Evet.
Artık
Bir dakika boyunca Melisa çevirdi.
Bir de evet kolumla.
Kolunla. Ha.
Bunu bana okulda öğrettiler.
Evet, okul Taylan yapma oğlum.
Ya bak turuncuya geliyordu.
Ya ama bana ne, ben de.
Evet,
Anne turuncu
Anne
turuncumuz da. Bak
göstereyim.
benim için 10 saniye
Öğrettim
burada turuncumuz.
oldu. Anne benim için 10 saniye oldu. Anne. Anne.
Bak. Turunç.
Turunç. Bak arkadaşlara merhaba de.
Bak.
Merhaba arkadaşlar.
Anne.
Hava çok sıcak. Turuncu içeriye aldık.
Evet. Aa, merhaba dedi size arkadaşlar.
Evet. Evet, şimdi sıra Taylan'da.
Benim için 3 saniyelik olur mu?
<laughs> 3 saniye. <laughs>
Ben annemin yanına geçeyim.
Dur dur. Geç hadi.
Arkadaşlar.
Geç geç. Hadi bakayım. Yallah ya bismillah. <laughs> Oo, Taylan çevriliyor. 3 saniye oldu. Hadi bir tane daha hadi. 3 defa hak.
Anne nasıl biliyor musun?
<laughs> Hakkım var.
Onu iyice açacağım böyle iyice çevireceğim.
Hadi.
Hızlı mı?
Evet. İyice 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 işte olmuyor.
Gel. Yeter ya.
<laughs>
Şişko göbeğinden diye.
Hayır.
Abi gibi.
Evet. Benim oğlum boyu var kızım. <laughs>
Aa, kendini yapıştır.
Fırıldak seni.
Bak şimdi.
Aa,
Bir tane daha hakkı var.
bir tane daha hakkı var.
Bak.
<laughs> Bir tane daha hakkı varmış.
Oo.
Geç hadi.
Hadi son bir hakkın.
Ben annemin yanına geçiyorum.
Hadi. Bildiğin bütün duaları oku.
Geç, geç.
<laughs> Hayır hayır hayır. Yavaş yavaş. Evet, hula hoops'a düşen ilk kişi sensin.
Ben kazandım.
Evet, sen kazandın.
Dünyayı kapatacağım ya.
<laughs> Aşağı in. Hayır, öyle yapmıyoruz. Aşağı in. Evet.
Ah.
İyi misin?
Neyse kaldırmam. Aa, <laughs> öyle kaldırmam oldu. Ama
Yavaş yavaş.
Olur olur.
benim olmuyor.
Hadi ikinci roundumuza geçelim. İkinci roundumuzu sen neyle yapıyordun Melisa bunu? Boynunla yapıyordun değil mi?
Evet.
Geç bakayım bu tarafa.
Al ben gidebilir miyim?
Bir de bacağımla, ilk önce bacağımla yapayım.
Evet. Melisa'nın çok güzel artistik hareketleri var. Okulda öğrendi jimnastikte. Ve hula hoops çevirmeye gelince Melisa seçilir sınıftan.
Bir de boynumla, ama boynumla çevirir miyim bilmiyorum. Çek.
Oy, oy, oy. O biraz şey yani, boynundan pek sevmiyorum ama.
Go, go, go.
Yapma Taylan. Yapma.
Ya bir daha yapayım, çünkü abin oradan da.
Sen bu tarafa gelir misin oğlum? Görebileceğim bir yerde gel. <laughs>
Ya!
Oh.
Bir hakkım daha son.
Tamam.
1, 2, 3.
Yok.
Oldu, oldu sayalım.
Evet. Şimdi hadi Taylan, son 3 hakkın kaldı. İkinci rounddayız. İlk başta sen başlayacaksın.
Ne var?
<laughs> İkinci roundda şaplak var. Olur mu? <laughs> Kaybeden.
Ben kendime atayım mı?
<laughs> Ya ya atma atma atma.
Kafama mı?
Ne olsun? Dondurma dedik.
Dondurma var zaten evde. Yine ben buluyorum.
Dondurma var da yani dondurmayı parayla almıyor muyuz? Neyle arıyoruz?
Ben aldım lan geçen.
Sen aldın, kim verdi sana parasını?
Sen. Ama ben gidip aldım.
Ne alaka?
Çünkü ben gidip aldım. Benim
Yalan yalan, o kendi parasıyla almıyor. Annem onu gönderiyor sürekli.
Ben daha dün aldım biliyor musun? Hadi bakayım. Güzelce. Hadi 3, 2, 1 deyince hadi.
ya benim geliyor.
Güzel bir spor Taylan. Hep futbol, hep futbol olamayız ki tenisle birlikte.
Ya ben her zaman futbol oynuyorum. Ben futboldan başka bir şey oynamıyorum.
Tamam hadi.
Ben anlamadım.
Melisa'yı nasıl yapılıyor bu? Melisa göster abiye hadi.
Bak.
Hayır, ona söyle nasıl yapıldığını.
Bak ilk önce iyice yastırsın.
İyice yapsın anla.
İyice.
Tamam.
He.
Yani hafifçe.
He.
Aşağı değil biraz yukarı. Ha.
Tamam.
Bak şöyle. Ha.
Hı.
Öyle dur.
Tamam.
Sonra böyle çevir.
Hop.
Ya bu ne?
Ver. <laughs> Ver ben sana yapayım ver.
<laughs>
Bekle ben.
Dur dur, abinin hakkı daha var.
Ama aşağı indiriyor.
İki. Evet, aşağı indiriyorsun. Demek ki
Bak öyle değil ya.
Ya ben oynamıyorum, bu ne ya?
Bak böyle.
yok yok.
Bak işte bak şöyle.
Bak sana göstersin. He, kolun altına bak, sırtına iyice daya diyor. Tamam.
Bak şöyle.
Hı.
Biraz aşağı indiriyorum koltuk altına.
Hı.
Sonra böyle.
Ya ama zor ya, olmaz olmaz.
Sonuna kadar.
Bir de hopluyor, zıplıyor. Artistik artistik hareketleri var maşallah maşallah. Hop bak yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Evet.
Kazanan ben.
Evet. Abin sana dondurma alacak.
Evet tamam.
<laughs>
Ben bir karamel yiyip geleyim mi?
Karamelli yok, yiyip gelme karamelli.
Lan lan lan.
Bekle. İki tane daha hakkın var. Dur aşkım. İki tane daha hakkın var.
Ah boynum.
Hakkını kullanacak mısın yoksa Melisa'ya mı geçelim? Zaten Melisa ilk roundu kazandı.
Evet.
Yani Melisa <laughs> kazanacak çünkü biz pek bir çevirmesini bilmiyoruz oğlum. He. Boynunla yap. Hani yapıyor ya Melisa, boynuna takıyor. Yok yok olmaz. Yap bakayım boynunla.
Olmuyor abi. Biraz acıtıyor ama gıdıklıyor seni. Gıdıklıyor.
Bak şimdi bu hula nasıl yüzüme doğru <laughs> gelecek pencereye.
Bak aşağı değil ya.
Pencereye doğru. Ay ama güzelce yap.
Bak nasıl biliyor musun?
Sen isteyerek yapmıyorsun ki.
Bak nasıl biliyor
Zor.
Zor değil bence.
musun? Bak. Bak abi.
Ha, biraz zor.
Böyle değil. Böyle yaparsan bak ne olur. Gördün mü, aşağı iner.
Evet.
Bak böyle ortalama.
<laughs>
Ah.
Ortalama.
Ben de yapayım.
Evet.
Ay, bunu olabilir mi acaba?
Ya, ben onu zannetmiyorum.
Bu da bence daha iyi. Kalsın kalsın. Ben yapacağım
O sana olmaz ki.
Ya patlatacağım.
Hadi bakayım.
Bunu seçiyorum.
Hadi.
Bak anne çeviriyor.
<laughs>
Ama çeviriyor işte.
Düşmüyor. Ha bak onu al, evet onun üstüne koy, belki düşmez. Ama yok olmaz. Ha? <laughs> Yine düşürdün oğlum. Ya oğlum sende beceriksizlik var oğlum yani. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha
Bir videonun daha
Sonuna
sonuna geldik.
sonuna geldik.
geldik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Beğenmişsiniz.
Beğenmişsinizdir hula hoop çevirme challenge videomuzu.
Kanalımıza abone olmayı,
Evet Melisa.
like atmayı
Like atmayı.
ve bildirimleri atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir video
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanallarımızın adı nedir?
Taylan ve Prenses
Kanalımıza
Evet.
Melisa'nın Dünyası.
çok biliyorsunuz.
Evet, abone olmadıysanız hala lütfen abone olun.
Abone ol.
Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın.
Ben kazandım tabii ki de.
Sizi çok seviyoruz.
Evet Melisa, evet doğru, Melisa kazandı. Dondurma Melisa'ya. Yay! Ama benim oğlum çeviriyor yani. <laughs> Can simit olsa çeviriyor sonuçta. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.